Birazcık şov meselesi ve yapma. TikTok'taki yemek tarifleri gerçek mi efsane ilk bölümüyle sizlerin karşısında. Şimdi sizlere en başta yapacağım yemeklerin videosunu göstermek istiyorum. Hatta birincisiyle başlayalım. Arkadaşlar ilk videomuz dikenli pirinç topu. Gerçekten çok değişik bir şey oluyor. Zaten şu anda da izliyorsunuz şuradan veya da şuradan. Şimdi pirinç ununu falan hamur haline getiriyor. Sonra da iç harcını hazırlayıp bunları top haline getiriyor. Sonra bunun dışına da diken vermek için efsane bir taktik yapıyor. Şimdi de göreceksiniz zaten. İsterseniz siz de çok bekletmeden hemen yapımına geçelim. İlk işimiz patatesi haşlamak olsun. İlk önce kabuklarını soyuyorum. Sonra da kaynayan suyumu ekliyorum. Şimdi patateslerimizi haşlama suyuna koyduk. Rendeleyecek olduğum havuçlarımın kabuklarını soyuyorum. Aromasını falan bayağı merak ediyorum bu arada. Nasıl bir şey ortaya çıkacak? Bir yandan da korkuyorum, acaba olur mu? Arkadaşlar görmüşsünüzdür, sonunda buharda pişiriyor pirinç toplarını. Ben de size aparat olmadan nasıl buharda pişirebileceğinizi göstereceğim. Acayip güzel bir yöntemim var. İlk önce havucumu rendeliyorum. Yani arkadaşlar şimdi havucumu soyan tamam. Biberimi alıyorum. Şöyle. Sivri biberden bir adet kullansanız yeter. İlk önce şöyle yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Arkadaşlar sonra bunları ince ince yapmak için böyle bıçaktan geçiyorum. Çok ince olmalarına gerek yok. Zaten videoda da gözüküyor kalınlığı. Tarifi açıklama kısmına yazmıyorum. Çünkü şu anda izlediğiniz videoda bütün tarif yazıyor. Şimdi biberlerimi falan doğradım. Kasemi alıyorum. Kasemi biberlerimi aktarıyorum. Ondan sonra şöyle kişnişimi doğruyorum. Pirinç unumu alıyorum. Kabım içerisine ekliyorum. Yarım su bardağı bu arada. Ben kimyon tohumu yerine normal toz olarak kullanacağım. Şöyle yarım çay kaşığı. Şöyle. Hatta ben çeyrek koydum. Şöyle tuzumu ekliyorum. Malzemelerimi şöyle bir üstün körü karıştırıyorum. Yarım su bardağı suyum var. Hatta bir parmak az. Şöyle yavaş yavaş ekleyeceğim. İlk önce bir yarısını ekleyelim. Ona göre devamını getiririz. Şöyle ilk önce sanki böyle tutmayacakmış gibi geliyor hamur. Ondan sonra zaten hemen katılaşıyor. Azıcık daha ekliyorum. Hatta çok az daha ekleyip elle hamurmaya geçebilirim. Gerçekten bayağı az kattım. Sonra Şöyle elle karıştırıyorum. Zaten katı durduğuna bakmayın. İçinde o suyu tutuyormuş. Böyle bir yoğurunca fark ediyorsunuz. Şöyle iyicene hamur haline gelene kadar yoğuruyorum. Arkadaşlar ben bunu iyicene yoğurdum. Ama şöyle biraz daha pirinç unu istiyordu. Şöyle azıcık daha katıyorum. Un katmayın buna. Yani zaten ben belirlemiyorum. Videoda da gözüktüğü gibi hamurumuz yapışmayan bir hamur şu anda. Şimdi dinlendirmeye bırakıyorum. Herkese merhaba. Kanalıma abone olmak mı istiyorsunuz? O zaman neden duruyorsunuz ki? Sağ altta kısa bir süre zarfında abone olabileceğiniz kırmızı butonu tıklayarak kanalıma abone olmuş olursunuz. Eğer kanalıma abone olursanız hem kanalıma destek olursunuz hem de beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden abone olup olmayan herkese çok teşekkür ederim. Videonuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Arkadaşlar patatesimizi aldık. Şimdi bunları çatal yardımıyla parçalarına ayırıyorum. Yağımı ekliyorum. Biber, havuç, azıcık zerdeçal. Sonra iyicene karıştırıyoruz. Şöyle toz biber ekliyorum. Azıcık su ekledim. Ben şöyle bir karıştırıyorum. Kimyon ekleyeceğim. Tuz, patates. Sonra iyicene karıştırıyorum. Hazırdır. Şimdi harcımız bayağı güzel oldu. İsterseniz şöyle küçük bir çay kaşığıyla tadına bakabilirsiniz. Şimdi hamurumu buraya alıyorum. Şöyle açıyorum. Bıçağımı aldım. Şöyle 4 eşit parçaya bölüyorum. Sonrasında ise şöyle şöyle ufak ufak yuvarlak yapıyorum bunlarla. Siz pirinçlerinizi ıslayın. Burayı yaparken çok beklemezsiniz. Yani bundan sonra hemen şeyini halledeceğiz. Sonra hamurunu da alıyorum, harcını yani. Bunları şöyle, bunları yaptığım gibi açıyorum. Uzun zamandır uzun video çekmiyordum. Bu yüzden birazcık acemi olduğum yönler vardır illaki. Siz uyarırsınız. Düzeltebileceğim herhangi bir video konusu varsa Hatta bir tanesini şöyle bir tadına bakacağım. Nasıl olmuş merak ediyorum. Sizlerin de izninizle. Arkadaşlar bunlar böyle hazır. Şimdi hamurumu aldım. Sonra elimle bunu iyicene açıyorum. Hamurumuz yırtılabiliyor. Yani böyle çok açarsanız veyahut da koyup böyle bastıra bastıra açarsanız. Şöyle hafif. Evet. Zaten bunu burasına doğru alırsanız çok bir şey kalmaz. Bu yüzden böyle hafif hafif yırtılma oldu. 4 tanesi de nur topu gibi oldu. Bayağı güzel. Bir tanesi küçük, bir tanesi biraz daha büyük. Hafif yanlışlıkla yırttım. Bir sıkıntı olmaz. Bir tanesi biraz daha büyük. En büyüğü var bir de. Siz pirinci ıslayın, kenarda bırakın. O hafif hafif çekiyor bir de. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Küçük bir tencereme aldım. Sonra yağlı kağıdımı alıp şöyle. Şöyle şöyle koparıyorum. Sonra sıkıştırıp tencereme alt tabanına ekliyorum. Daha demin kaynattığım suyu ekliyorum. Önceden su kaynatabilirsiniz. Pirinçlerim hazır. Sonra bunu şöyle pirinçlerimin etrafına gezdiriyorum. Sonra kenara koyuyorum. Hepsini de böyle yapacağım. Arkadaşlar ben bunu biraz daha ekleyin. Yukarı doğru gelsin ama sadece su altında olsun. Üstünü olabildiğince düz bırakın. Sonra bunları yani istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Şöyle düz bir yer açıyorum. Ben koyup oturtuyorum. Şimdi yapmanız gereken tek şey kapağını kapatıp ocağa koymak. Pişsin, geri geliyorum. Arkadaşlar oldu yani bayağı güzel oldu. Biraz daha pişse hatta biraz daha olurdu, hatta bazı yerlerden diken diken çıkmış. İsterseniz şimdi şöyle bir kesim yapayım. Kader anı. Çok merak ediyorum tadını. Ben biraz şöyle göstereyim. Hatta bir tane de büyüğü keseyim isterseniz. Üstünden hafif maydanoz serpiştirdim ben. İsterseniz siz de şöyle bir tadına bakalım. Normal çatalla alacaktım ama bu lokumluk sanki. Şöyle kamerayı çekeyim.
Kalın bir pirinç tabakası var. Kalın bir pirinç tabakası var. Baya güzel. Sanki çok azıcık tuzu az olmuş. Çözülemeyecek bir şey değil. Şöyle serpiştiriyorum tuz azıcık. Arkadaşlar efsane miymiş değilmiş. Gerçek. Eğer yapar mısınız diye sorursam böyle yapmam. Birazcık şov meselesi. Beğendim ama çok uğraş gösterecek bir şey değil gibi. Böyle misafir falan geldi. Sofranın ortasında güzel durmasını istersem yaparım.